En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 28 Şubat 2024 Çarşamba, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün sizlerle neleri paylaşacağız? Şöyle haber başlıklarına bakalım. Almanya'da Filistin'e destek gösterileri sürerken iktidar partisinin bir üyesinden önemli bir açıklama var. Ona bakacağız. Öte yandan maalesef Müslümanları hedef alan saldırılar sürerken başörtülü bir Müslüman yine ırkçı bir tehdidin hedefi oldu. Ancak bu kez ırkçı saldırganın bu suçu cezasız kalmadı. Onu da aktaracağız. Yine Almanya'da bankalarla ilgili çok önemli bir gelişme var. Bankalar sistem değişikliğine gidiyor. Teker teker şubelerini kapatıyorlar. Devam edecek ilerleyen dönemde. Peki bu süreç nereye gidecek? Vatandaşı da yakından ilgilendiren bilgiler. Onlara bakacağız. Yine emeklilerle ilgili bugün önemli bir araştırmamız var. Malum emeklilerin sıkıntıları Almanya'da ortada. Geçim sıkıntıları sürüyor. Peki bu sıkıntılar Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerinde nasıl? Oralardaki maaşlarla Almanya'daki maaşları kıyasladığımızda son durum ne? Ona bakacağız. Yine başka haberlerimiz de var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni CamiadaGündem başlıyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un üyesi olduğu Sosyal Demokrat Parti'den Federal Meclis ve Dışişleri Komisyonu üyesi Nils Schmidt, Filistin devletini tanımanın Almanya için tabu olmaması gerektiğini söyledi.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un üyesi olduğu Sosyal Demokrat Parti'den Federal Meclis ve Dışişleri Komisyonu üyesi Nils Schmidt, Filistin devletini tanımanın Almanya için tabu olmaması gerektiğini söyledi.
Die SPD unterstützt diesen Einsatz und wird deshalb der Verlängerung des Mandats zustimmen.
Milletvekili Schmidt, Spiegel dergisine verdiği röportajda İsrail ve Filistin arasındaki şiddet sarmalından çıkma konusunda esirlerin serbest bırakılması için hızlı bir şekilde çatışmalara ara verilmesine ihtiyaç duyulduğunu kaydetti. Bu bağlamda iki tarafa güvenlik getirecek bir siyasi teklifin sunulması gerektiğini ifade eden Schmidt, bunun İsrail'in Arap ülkeleriyle ilişkilerini normalleştirmesini ve aynı zamanda bir Filistin devletinin tanınmasını da içermesi gerektiğini ifade etti. Schmidt, Filistin devletinin nihai sınırlarının müzakerelerde netleşeceğini savunarak, Filistin devletini tanımak bizim için tabu olmamalı dedi. Milletvekili Schmidt, müzakerelerin başında İsrail'i tehdit etmeyecek şekilde inşa edilmiş bir Filistin devleti hedefinin tüm taraflarca kabul edilmesi gerektiğini kaydetti. Şimdiye kadar Filistin'i devlet olarak tanımayan Almanya, iki devletli çözümü destekliyor.
Der IS als militärische Formation besiegt, aber
Almanya'da Müslümanlar ırkçıların hedefinde. Maalesef sık sık camiler hedef aşırı sağcılar için, ırkçılar için, yine Müslümanlar da o kişiler için bir hedef haline gelmiş durumda. Bazen ırkçı hakaretler, bazen maalesef fiziki saldırılar. Şimdi bununla ilgili yeni bir örnek var. Almanya'da başörtülü öğrenciye ırkçı hakaret ancak bu sefer cezasız kalmadı. Otobüs durağında bekleyen başörtülü kız öğrenciye İran'a dön lanet olası Müslüman diyerek hakarette bulunduğu belirlenen ırkçı bir kişi para cezasına çarptırıldı. Şimdi buraya kadar güzel, mahkemede bu kişinin gerçekten bir savunması var. İlginç bir savunması, onu da sizlerle paylaşayım. Mahkemede bu şahıs suçunu kabul ederek ancak bir itirazda bulundu. İtirazda bulunduğu nokta şu: yengem de yabancı, onun için ben ırkçı değilim diye konuştu.
Almanya'nın Neuwied kentinde başörtülü bir öğrenciye ırkçı hakarette bulunan kişi para cezasına çarptırıldı. Olay Almanya'nın Rheinland-Pfalz eyaletinde bulunan Neuwied kentinde 2023 baharında gerçekleşti. Irkçı şahıs evinin karşısındaki otobüs durağında bekleyen başörtülü kız öğrenciye hakarette bulundu. Kullandığı ırkçı ifadeleri kabul eden sanık başörtülü kıza İran'a dön ve lanet olası Müslümanlar ifadelerini sarf etti. Mahkemede kendini savunan sanık hiçbir şekilde yabancı düşmanı olmadığını, zira kendisinin de uzak doğulu bir yengesinin olduğunu ve onunla iyi bir ilişkisi olduğunu ileri sürdü.
Sanığın Nazilerin toplama kampındaki Yahudi ve Çingeneleri gazla zehirleme uygulaması olan Parkas'ın ifadesinde kullandığı ifade edildi. Mahkemede hakim sanığın gerçek bir pişmanlık duyduğuna dair hiçbir emare görmediği için cezada indirim uygulamadı. Sanık 120 günlük para cezasına çarptırıldı.
Evet, nihayet gerçekten bu tarz bir ırkçı eylem cezasız kalmadı. Umarız bu tarz eylemlerin hukuken bir yaptırımı olur. Bu da bunlarla ilgili bir emsal teşkil eder. Şimdi bankalarla ilgili haberimize geçiyoruz. Almanya'da bankalar son yıllarda şubelerini birer birer kapatıyor. Birçok vatandaş özellikle ATM'lerin de bununla beraber azalması durumunu endişeyle izliyor. Nakite ulaşım da giderek daha da zor bir hal alıyor. Almanya'da 2026'ya kadar bankalar yüzlerce şubesini daha kapatacak. Ülkede bankacılık sisteminde adeta yeni bir dönem başlıyor.
Almanya'da bankalar son yıllarda şube ağını giderek seyrekleştiriyor. Birçok vatandaş özellikle ATM'lerin de bununla beraber azalması durumunu endişeyle izliyor. Almanya'da 2022 yılı sonunda Raiffeisenbank Hochtaunus adlı banka merkez şubesi dışında tüm şubelerini kapattı. Postbank ve Deutsche Bank 2026 yılının ortasına kadar 250 şubesini kapatmayı planlıyor. Commerzbank da birçok şubesini kapatma kararı aldı. Halihazırda küçülmeye giden Sparkasse'de son yaptığı duyuruda daha fazla şubesini kapatacağını belirtti. Köln-Bonn bölgesinde yakın zamanda 22 şubenin daha kapanacağı açıklandı. Aynı zamanda 2021 yılından bu yana da ATM'lerde de azalmaya gidiliyor. Bu nedenle birçok müşteri nakit para çekme ve servis hizmetlerinden yararlanma noktasında sıkıntılar yaşıyor. Özellikle şehir merkezleri dışındaki bölgelerde bu noktada sıkıntılar daha da büyük. Bu nedenle birçok banka müşterisi için nakit para çekmek veya diğer hizmetlerden yararlanmak giderek daha zor hale geliyor. Alman İstatistik Kurumu Statista'nın yayınladığı verilere göre Almanya'daki ATM sayısı 2019'da 58 binin üzerindeydi. 2021 yılı itibarıyla bu sayı 55 bine düşmüştü. Bu sayı yıldan yıla düşmeye devam ediyor. Bankaların şubelerini kapatma kararının ardında mali sıkıntılar yatıyor. Ayrıca bankalara göre nakit paraya ve servise talebin giderek azalmasıyla beraber uzun vadede şubelerin kapatılması en mantıklı yol olarak görülüyor.
Evet, emekli maaşları ile ilgili bir haberimiz var. Malum emekli maaşları ile ilgili Almanya'da bir sıkıntı söz konusu. Henüz bunun giderilmesi noktasında da hükümet adımlar atabilmiş değil. Şimdi bununla ilgili bir örnek var. Avrupa Birliği ülkeleriyle ilgili bir kıyaslama var. Almanya ve diğer ülkelerle yapılan bir kıyaslama. Onu getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Avrupa'da emekli maaşları ülkeler arasında büyük farklılık gösterirken bazı ülkelerdeki emekli maaşları toplumun bu kesiminin yaşamını daha zor hale getiriyor. OECD'nin son araştırmasına göre Avrupa'daki emeklilik sistemleri arasında büyük farklılıklar var. Araştırmaya göre emekli maaşlarının net maaştaki oranı mesela Hollanda'da %90, Avusturya'da %87, yine Fransa'da %74,4 iken bu oran Almanya'da ise %52,9'da kaldı. Almanya'da emekli maaşlarının OECD ortalamasının çok altında olduğu ve acilen bir reforma ihtiyaç duyulduğu belirtiliyor.
Ekonomi İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın son araştırması Avrupa'daki emeklilik sistemleri arasında büyük farklılıklar olduğunu gözler önüne serdi. Çalışırken elde edilen aylık tutarın emekli maaşına yansımasını düzeltmek için harekete geçen Almanya'da, bugün itibarıyla çalışanların emekli olduktan sonraki hak ettikleri tutarın diğer Avrupa ülkelerinden oldukça gerisinde olduğunu belirlendi. Emekli maaşlarının net maaştaki oranı en düşük %30'la Litvanya, Estonya ve Polonya'da. Çalışırken elde edilen maaşın emekli maaşına yansımasının en yüksek olduğu ülkelerse Hollanda, Portekiz, Macaristan ve Türkiye. Bu ülkelerdeki emekliler çalışırken aldıkları maaşın %90'ını emekli olunca alabiliyor. Almanya'da ise bu oran %52,9'da kaldı. Almanya'nın Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı ortalamasının 9,5 puan altında yer aldığı kaydedildi. Söz konusu oran diğer Avrupa ülkelerinde Fransa'da %74,4, Yunanistan'da %83,6, İtalya'da %81,7, Avusturya'da %87,1 ve İspanya'da %80,3 olarak ölçüldü. Avrupa'daki emeklilik sistemlerinin karşılaştırılmasıyla elde edilen verilere göre Almanya'nın emeklilik sisteminin iyileştirilmesi gerektiği belirtiliyor. Katkı paylarının artırılması, emeklilik yaşı ve yaşam boyu çalışma süresinin uzatılması gibi önlemler üzerinde duruluyor. Düşük gelirli emeklilere yönelik ek destek sağlanması da tartışılan konular arasında bulunuyor.
İslam Toplumu Milli Görüş Din İstişare Kurulu'nun fetvalarının yayımlandığı feteva.org internet sayfası yeni yüzüyle tekrar yayına başladı. Feteva.org sayfası şimdilik sadece Türkçe olarak hizmet sunarken yakın zamanda çok dilli ve engelsiz bir sayfaya dönüşecek. Müslümanlar dini yaşantıları ile ilgili kafalarına takılan sorulara feteva.org'da cevaplar bulabilecek. Yeni siteyle ilgili Din İstişare Kurulu Sekreteri Habib Yazıcı Camia TV açıklamalarda bulundu.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın fetva organı Din İstişare Kurulu fetvalarını yayınladığı feteva.org internet sayfasını yeniledi. Din İstişare Kurulu Sekreteri Habib Yazıcı'nın verdiği bilgiye göre yeni sayfa kullanıcı dostu bir sayfa olarak tasarlandı.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Din İstişare Kurulu olarak fetvalarımızı yayınladığımız feteva.org sitemizi yeniledik. Siteyi daha güzel, daha ulaşılabilir, daha kullanıcı dostu bir hale getirmeye çalıştık.
Feteva.org sayfasında dik yayınlarında olduğu gibi kurumsal pastel renkler kullanıldı. Hareketli soru sor düğmesiyle kullanıcıya site içerisinde dolaşırken soru sorabilme imkanı sağlandı.
İslam fıkhı noktasında soruları, sorunları olan tüm kullanıcılar sitemiz üzerinden bize sorularını iletebilirler. Dinamik bir soru sor bölümümüz var. Oradan gelen soruları biz en kısa zamanda cevaplıyoruz. Bu cevaplarımız kişisel sorulara kişisel olmakla beraber diğer soruları sitemizde de yayınlıyoruz. Böylece kullanıcılarımız siteye girerek sitede sorulmuş sorulardan kendi soru ve sorunlarına çözümler bakabilirler.
Kullanıcılar sayfaya abone olarak kendi soru arşivlerini yönetebilecekleri gibi aktüel gelişmelerden haberdar olacakları dik bültenine de ücretsiz ulaşabilecekler.
Bülten çalışması olacak. Bültenle biz sitemize üye olan kullanıcılarımıza gelişen, değişen veya yeni fetvaları ulaştırmış olacağız. Kullanıcılarımız da kendi sormuş oldukları soruları yönetme fırsatı bulacaklar.
Feteva.org sayfası şimdilik sadece Türkçe olarak hizmet sunarken yakın zamanda çok dilli ve engelsiz bir sayfaya dönüşecek diyen Yazıcı, Feteva.org sayfasının Müslümanların soru ve sorularına ehli sünnet anlayışı çerçevesinde hızlı ve güvenilir çözümler sunacağını ifade etti.
Ehl-i sünnet düşüncesi esas alınarak fetvalar hazırlanmakta. Fetvaları yine Din İstişare Kurulu üyelerimiz olan konusunda uzman hocalarımızın görüşleri alınarak oluşturmaktayız.
Evet, gerçekten çok güzel bir hizmet olmuş. Günümüzde maalesef internette aradığımız sorulara o kadar farklı cevaplar alabiliyoruz ki güvenilir kaynak bulmak oldukça zor. Bu noktada gerçekten biz de tebrik ediyoruz. İnsanların kafasındaki sorulara güvenerek cevap bulacağı bir site. Biz de bunu hayata geçiren insanları buradan tebrik etmiş olalım. Özellikle Ramazan ayı yaklaşıyor malum. Ramazan ayında da kafamızda sorular dini noktada giderek daha da yoğunlaşıyor. Hepimizle ilgili bir gerçek bu. İşte o sorulara cevap bulacağınız bir site olmuş. Evet, bu haberle bugünkü yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.